Monoroza Siyah güller Ak güller Geyvenin gülleri Ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş Merhamet ister Ah Senin yüzünden kanı batacak Monoroza Siyah güller Ak güller Ulur aya karşı kirli çakallar Bakar ürkek ürkek tavşanlar da Monorosa bugün bende bir hal var Yağmur iri iri düşer toprağa Ulur aya karşı kirli çakallar Açma pencereni perdeleri çek Monorosa seni görmemeliyim bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Monaroza, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi. Seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin Ağaçları Söğüt Gölgesi Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ve vardır her vahşi çiçekte gurur Bir mumun ardında bekleyen rüzgar ışıksız ruhumu sallar da durur Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları. Konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin rengi sarı. Ah, Beni vursunlar bir kuş yerine Akşamları gelir incir kuşları Ki ben Mona Rosa, Bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında Hayatla doldurur bu boş yelkeni O masum bakışlar su kenarında Ki ben Mona Rosa, Bulurum seni Kırgın kırgın bakma yüzüme roza Henüz dinlemedin benden türküler Benim aşkım uymaz öyle her saza En güzel şarkıyı bir kurşun söyler Kırgın kırgın bakma yüzüme roza Artık inan bana muhacir kızı Dinle ve kabul et itirafını Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyümüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın. Ölüler niçin yaşarmış? Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o korkuluk ten. Cevap versin bu kanlı kuş düğüne. Bir tüy ki can verir gülümsemen. Bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o korkuluk ten. Monaroza, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kanı batacak. Monaroza, siyah güller, ak